Cüneyt odasında mı?
Evet, odasında.
Benim adıma hastane ihalesine katılmayacağız demişsin. Ve toplantıyı iptal etmişsin. Ne sıfatla?
Şirketin yönetim kurulunda olmam sıfatıyla.
Çok şükür yönetim kurulu başkanı olarak hala dimdik ayaktayım. Yahu kazanacaklarımızı görmüyor musun? Risk almadan başarı gelmez.
Baba. Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Kimileri sürünerek, kimileri de süzülerek gelir. Bunu bana sen öğrettin. İnan bu kararı aldığım için teşekkür edeceksin.
Cüneyt Efendi o kadar idealist ki bir türlü göremiyor. Bir şirket yönetebilmesi için daha 40 fırın ekmek yemesi lazım.
Adamlar çok bozulmuş.
Ben olsam ben de bozulurum. Her şeyi berbat etmiş. Ferman, adamları bul. Ne istiyorlarsa iki mislini teklif et. Bu işi almak zorundayız. Ne yap et. Bu toplantıyı tekrar ayarla.
Ben hemen hallediyorum baba. Toplantıyı ayarlayınca haber veririm.
Tamam.
Tunç bizim yanımızda olmalı. Bu işte babama da güvenmiyorum, Ferman'a da.
Tunç nerede ki?
Evde herhalde. Aradım, cevap vermedi. Merak ettim. Gidelim mi?
Hoş geldiniz.
Selam.
Ne haber kaçak? Gelmedim bugün iş yerine.
Öyle oldu. Biraz kırgın hissediyordum kendimi. Evde takıldım.
Kusura bakmayın. Annemin klinikten aradılar. Bu telefona bakmam lazımdı.
Halam mısın?
Her zamanki gibi. Ödemelerle ilgili bir problem çıkmış da onu hallettim. Ha, ne diyordun sen?
Aslında gayet açık ve net. Hastane ihalesinde babama karşı tarafınızı belli etmenizi istiyorum. Eğer siz tepki koyar, proje üretmezseniz babam bu işe girmez. Tunç, bu benim için çok önemli. Benimle misiniz?
Ayıpsın kuzen. Ben hep senin yanındayım biliyorsun.
Sağ olun.
Ama dayım kafasına bir şey taktıysa
Biliyorum. İçim rahat değil. Babama bu konuda güvenmiyorum.
haklısın, ne diyeyim.
Cüneyt.
Gözü karardı. Ferman abi de arkasını alacak. Üçümüz birlikte olursak güçleniriz. Üçe karşı iki. Şu hale bak ya. Babamın arkasından iş çeviriyorum.
Osman amca da eninde sonunda seni anlayacak canım. Rahat ol bence.
Umarım.
Çünkü onu ben seviyorum. Onunla ben evleneceğim baba.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok baba. Beni duydun. Feride benim. Bir süreden beri birlikteyiz. 2 hafta sonra da düğünümüz var.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Hiç bu kadar farkında varmamıştım baba. Seviyoruz birbirimizi. Evleneceğiz.
Bunu bana ne zaman söyleyecektin? Davetiye mi gönderecektin?
Böyle olmasını isteyen sensin. Sen ve prensiplerin. Bizi buna mecbur eden sensin. Keşke beni şaşırsaydın baba. Ama yapmazsın. Çünkü senin doğruların var. Başkalarınkini kabul etmezsin, dinlemezsin bile.
Bu ailenin reisi benim. Babayım ben baba. Bu ne demektir bilir misin? Her ne yaptıysam sizin için yaptım. Mutluluğunuz için.
Bu kararım mutlu etmeli. Evleniyorum baba. Feride karım olacak.
Ne dediğini kulağın duyuyor mu senin?
Benim her yaptığım yanlışta seninki doğru mu? Beni hiçe say, Feride ile evleneceğim diye karşıma çık. Sonra da bütün bunları kabul etmemi bekle. O kadar uzun boylu değil Cüneyt Efendi. Herkes haddini bilecek. Sen de!
Biliyoruz baba, biliyoruz. Söyleyecektim sana. Ama Feride'nin gözünü o kadar korkutmuşsun ki hazır olmasını bekledim sadece.
Babana evleneceğini söylemek için Feride'den izin bekliyordun ha? Eksik olma.
Hala kendi açından değerlendiriyorsun her şeyi. Ama kabul et ya da etme umurumda bile değil. Feride'yi seviyorum ve evleneceğiz.
Şu hale bak. Rezillik paçadan aşağı. Buna müsaade etmem Cüneyt. Bu evlilik olmayacak.
Neden anlamıyorsun baba? Ben senden izin istemiyorum, haber veriyorum sadece. Bizimle birlikte olmak istersen gelirsin. Davetini Nergis'e bırakırım.
Sen aklını kaçırmışsın. Kimin için babanı sildiğinin bile farkında değilsin. O Feride denen o kız orada burada seninle geziyor. Ailemize göre biri değil.
Baba! Bir daha Feride'nin adını böyle ağzına alma. Buna izin vermem. Ben onu seviyorum diyorum baba. Evleneceğim diyorum. Sense gözümün içine baka baka onu karalıyorsun. Aşık olduğun kadına iftira atıyorsun.
İftira atmam. Gördüğümü bildiğimi söylerim.
Baba kes! Bunları duymak istemiyorum artık.
Duydun mu?
Ne oluyor?
Birbirlerine girdiler herhalde.
Tamam, siz burada kalın, ben bakarım.
Cüneyt, ben senin babanım. Kendine gel.
Ben kendim değil. Asıl sen kendine gel.
Cüneyt baba!
Ne yaparsan yap izin vermeyeceğim. O beslemeyle evlenemeyeceksin.
Doğru konuş baba. Cüneyt sakin ol.
Al götür şunu. Aklı başına gelsin. Delirmiş çünkü. Evin beslemesiyle evlenecekmiş.
Doğru konuş baba. Onun adı Feride. Sen istesen de istemesen de onunla evleneceğim.
Cüneyt! Tamam. Güzel.
Cüneyt Bey Feride ile mi evlenecek? Bilmiyor muydun? Hayret.
O kız da mı geliyor sizinle?
Hayır. Ateş Bey'le ben gidiyorum.
İyi olmuş o musibetin gelmediği. Zaten doğru da olmazdı.
Anne, bunları Eylül mü sordurtuyor sana?
Aa, olur mu oğlum? Kızım buraya geldiğimden haberi bile yok. Vallahi gıkı bile çıkmıyor. Sabırlı. <laughs> Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Patlar o bir gün. Nihayetinde insan. Cüneyt, şu diyorum düğün işini bir... Oğlum!
Canım.
Eylül, biz seninle ne konuştuk? Bana güvenmezsen bu ilişkiyi yürütemeyiz demedik mi?
Anlamıyorum Cüneyt.
Kafam bulanık, anneminkini de bulanıklaştırıyorsun.
Benim de üstümde çok baskı var. Bunalıyorum bazen. Biz sadece dertleştik o kadar.
Canım dertleşme. Feride meselesini de unut artık.
Söylemesi kolay. Kız sürekli gözümün önünde. Nasıl kapatabilirim konuyu? O senin eski nişanlın. Birazcık anla.
Ne oluyor? Yine Feride meselesi mi?
Niye ya niye? Niye o kızın olduğunu bile bile işi kabul ettin?
Ya Eylül, bilmiyormuş gibi konuşma. Ben reddettim. Babam anlaşmayı imzalamış. Yani şu durumda şirketi borç batağına mı sürükleseydim yani? Şimdi bilgin olsun diye söylüyorum. Toplantıya Ateş Bey'le gidiyorum. Feride gelmeyecek. Bu meseleyi de artık konuşmak istemiyorum.
Cüneyt!
Efendim?
Ya oğlum ben bu anlaşmayı imzaladım ama... hani şirketimiz için yararlı bir şey yaptığımı düşünerek. Hani Feride ile ilgisi olduğunu bilseydim...
Açıklamana gerek yok baba.
Hayır evlat, gerek var. Evde huzurumuz kalmadı. Eylül üzgün. Aranız bozuk. Yani böyle gidecekse ne yapar eder, öder kurtuluruz tazminatı. Satarız, savarız Kayseri'den. Ya da işte buraya ipotek ettiririz.
Gerek yok baba. Feride'den rahatsız olduğum falan da yok. Umurumda bile değil. Ona karşı içimde bir sevgi kırıntısı bile yok. Bunu kafanıza sokun. Hepiniz. Bu konuyu artık bir daha konuşmak istemiyorum.
Evet.
İstediğiniz dosya. Nergis Hanım yerinde yoktu.
Sorun değil. Mutlu musun Feride?
Bu ne demek şimdi?
Sadece soruyorum. Yaşadığımız onca şeyden sonra tekrar buradasın. Bir zamanlar sevgilim olarak girdiğim bir odada şimdi bir yabancısın. Kötü hissetmiyor musun kendini? Canın yanmıyor mu?
Kötü hissetmem için bir sebep yok. Ben suçsuzum.
Hep aynı savunma. Fakat elinde kanıtın yok. Benim ise gördüklerim var.
Gerçek bazen görünenden farklıdır Cüneyt Bey.
Anne, babam nasıl?
Yanına yaklaşamadım. Of Yıldız, Yıldız.
Dolduruyordur yine kendini.
Kemal!
Ne var anne ne?
Yediğin altı temizleyeceksin. O kızın gönlünü alacaksın.
Öyle bir şey yapmayacağım baba.
Yapacaksın.
Yeter. Geldiğinden beri sesimi çıkarmıyorum ama bitti. Handan'a verdiğin sözü tutacaksın. Ona kendini affettireceksin.
Affetmesini isteyen kim?
Kemal.
Sen kimsin? Mehmet Kemal kimsin sen? Sen benim oğlumsun. Bu evin reisi benim. Bu evde senin sözün geçmez. Her şeyi mahvetmene izin vermem. Biz bu adamlara hayatımızı bağladık. Şimdi sırf senin gönlün geçti diye ben ailemden geçmem.
Paradan yani.
Lan! O para sizin geleceğiniz. Sen o paralarla okumadın mı Avrupalarda? O paralarla caka satmadın mı sağa sola? Handan'la evleneceksin. Bu kadar. Sözümün üstüne söz yok.
Nazire su getir.
Kimseden af dilemeyeceğim baba. Bitti bu iş. Anladın mı? Ben başkasını seviyorum.
Ne? Mehmet Kemal. Sakın bana arkanı dönme.
Bir sen eksiktin. Alo Nazire.
Ben diyeceğimi dedim baba. Ben başkasını seviyorum.
Alo Nazire, ne oluyor orada?
Zırva! Kes artık. Başkasını seviyormuş. Sevemezsin efendim. Handan'la evleneceksin Mehmet Kemal.
Son sözüm bu.
Seviyormuş. Bana martaval okuma. Sen sevmekten ne anlarsın? Ne bilirsin? Sevgi dediğin yalan, masal.
Baba yeter.
İnsan bencildir. Kimse kimseyi sevmez. Sever görünür. Neden biliyor musun? Çünkü karşılıklı çıkar ilişkileri vardır. Elimi üstünden çeksem açlıktan nefesin kokar be. Ne yiyeceksiniz sevgilinle? Sevginizi mi?
Baba yeter dedim, yeter! Sen kimseyi sevmemiş olabilirsin. Bizi de sevmiyor olabilirsin. Ama ben seviyorum. Öyle sever gibi de görünmüyorum. Yürekten seviyorum, yürekten. Birini sevmenin ne demek olduğunu iyi biliyorum. Ama sen bilmiyorsun. <laughs> Bütün dünya karşıma geçip senin gibi gülse umurumda değil. Ben Bahar'ı seviyorum.
2 gün sonra ondan da sıkılırsın. Mehmet Kemal! Dur dedim!
Osman Allah aşkına. Kemal ne olursun oğlum.
Bu kapıdan bir daha çıkarsan bir daha geri dönemezsin. Benim evimde sadece adam olana yer var.
Adam olmaktan kastın senin gibi olmaksa baba, paradan başka bir şeye değer vermemekse beni hiç bekleme. Çünkü benden hiçbir zaman adam olmayacak.
Kemal! Hadi fırla. Birer çay kap gel bize.
Tamam, şurayı bir toplayayım, getiririm.
Oo, ne işe yararsın lan sen? Akşama kadar seni mi bekleyeceğiz?
Ya tamam, getireceğiz dedik ya.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Kimle konuştuğunu biliyor musun sen?
Sen nereden çıktın be, bas git.
Baba sen nereden çıktın ya?
Oo, baban ha?
Ha, babasıyım, ne oldu? Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun? Karşında bir kozan var senin, kozan. Ona göre konuşacaksın.
Konuşmazsan ne olur ha?
Baba tamam, bir şey yok.
Nasıl yok bir şey? Baksana, 3 kuruşluk herif benim oğluma emir veriyor.
Ne diyorsun lan sen?
Hop Bilal.
Bana bak, bundan sonra insan gibi davranacaksınız, anladınız mı? Yoksa durağınızı başınıza yıktırırım.
Sizin gibi birine yakışıyor mu beyefendi böyle konuşmak?
Beyefendi, siz de durağınızda çalışanları doğru dürüst seçin.
Ya ne yapıyorsun sen? Şimdi de beni buradan mı kovduracaksın?
Ya ben seni görmeye geldim. Ama şu herif...
Gördün işte göreceğini. Hadi git. Senin yüzünden işimden olacağım.
Hadi arkadaşlar hadi. Dağılın. Herkes araçlarının başına.
Gökhan. Tamamdır. Ali abi kafaya al.
Sen bağırma koçum, sesin kısılmasın. Ne de olsa kozanların oğluymuşsun.
Bulaşma lan. Bas git.
Ne olur lan, babanı mı çağırırsın siz oğlan?
Bulaşma dedim lan.
Attırırım lan seni buradan. Babanın zenginliğine mi güveniyorsun?
Kes sesini birader, kes.
Ağır ol Kemal.
Sen karışma.
Ağır ol dedim lan.
Ben de karışma dedim lan. Ulan sen de bir daha bulaşma bana. Kafanı kopartırım senin.
Yaşatmayacağım ulan seni. Zengin bebesi.
Tamam. Tamam Bilal. Bulaşma buna. Gel abi. Gel bulaşma. Zaten kendine eğlence arıyor bu. <laughs> Ya dayanamaz. 2-3 güne gider buralardan kendi ayaklarıyla.
Sen getirdin bunu buraya. Arkadaşım dostum dedin.
Nereden bileyim oğlum bunun böyle adi bir herif olduğunu? Sevdiğim kızı elimden aldı bu. Hem de göz göre göre. Bile bile sırtımdan vurdu lan beni. Böyle bir adam işte bu.
Ulan yetti artık be.
Alo Kemal, hemen eve gitmen lazım. Babam bize geldi.
Hey Allah'ım ya. Tamam geliyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Sana tek bir soru soracağım. Bugünkü halini kendine yakıştırıyor musun?
Baba ben kötü bir şey yapmadım.
Soruma cevap ver. Bu halini kendine yakıştırıyor musun?
Bir arkadaşıma yardım ettim. Ayrıca dolmuş şoförlüğü kötü bir şey değil.
Yeter. Kendine gel artık. Ben bu şirketi kurmak için bütün ömrümü verdim. Sizleri hak ettiğiniz gibi yaşatmak için. Bu soyadını yaşatmak için. Ne kendi oğlum ne de bir başka birine harcattırırım bunu. Sen herhangi biri değilsin. Sen bir Kozansın. Kozan!
Evet, ben bir kozanım. Ama benim de bir adım var. Kemal. Ve bu benim hayatım.
Sen o hayatı bu şirkete borçlusun. O saygısızlık ettiğin Kozan soyadına borçlusun. Ablanla abin kendilerine yakışır hayatlar kurdular. Sen de kendine bir çeki düzen vereceksin. Bu saçmalıkları bir kenara bırakıp adam olacaksın, adam! Senden tek istenen şey adına yakışır bir şekilde davranmak. Anla artık şunu.
Sen de şunu anla baba. Ben seni ya da ailemi utandıracak bir şey yapmadım. Yapmam daha.
O zaman bu ayak takımıyla dolaşma sevdasından vazgeç!
Berat ayak takımı değil baba. O benim can dostum. Ona böyle hakaret etmekten vazgeç.
Öyle mi? Peki. Nergis, T-Bank'ı bağla.
Kredi kartlarının ödemelerini de Berat Efendi yapar artık. Evet, Mehmet Kemal Kozan. Kredi kartları üzerindeki bütün otomatik ödemeler iptal edilecek. Öyle gerekti. İyi günler. Benim istediğim gibi yaşamazsan 5 kuruş alamazsın. O bayıldığın dolmuşçular gibi yaşa da aklın başına gelsin.
Peki baba. İstediğin gibi olsun.
Cebinde benim ödediğim kredi kartlarıyla dolaşırken hayatın ciddiyetini kavrayamıyorsun belli ki.
Şunu da al. Ne de olsa benzin parasını sen veriyorsun.
Mehmet Kemal. Mehmet Kemal!